Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size Sony Vegas'ta video ekranını dörde bölmeyi göstereceğim. İsterseniz hemen başlayalım. Ben Sony Vegas Pro 11 kullanıyorum. Tabii siz de başka bir sürümünü kullanabilirsiniz. Programı açtıktan sonra File, Open veya Ctrl O ile videomuzu alıyoruz. İlk olarak burada video ve ses beraber, ancak bizim sese ihtiyacımız yok. Bu yüzden U harfine basıyoruz ve video ve sesi birbirinden ayırıyoruz. Gördüğümüz gibi ayırdık. Daha sonra sesi siliyoruz. Şimdi şu gördüğümüz video ekranına 4 video ekleyeceğimiz için ben aynı videoyu seçmek istedim. Şöyle keselim videoyu. S harfine bastığımız zaman video kesilir. Daha sonra şöyle aşağı taşıyalım sırayla. Bundan sonra da şurada Compositing Mode diye bir şey var. Buraya tıklıyoruz ve 3D yapıyoruz. Hepsinden. Evet. Daha sonra şurada gördüğümüz gibi Track Motion var. Track Motion'a basıyoruz ve sizde şu bölüm ve şu bölüm işareti olmuş olabilir. Eğer işaret varsa kaldırıyoruz onları, ilk olarak bunu söyleyeyim. Daha sonra şuradan videoyu alıyoruz. Hemen alttakine devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. İsterseniz bir videoyu izleyelim. Şu anda gördüğümüz gibi 4 videoda normal bir şekilde hareket ediyor. Bir ekranda 4 video birden var. Ancak şu an biraz kasmalar var. Bunun da sebebi videoda biraz fazla efekt olduğu için izlerken biraz kasma yapabiliyor. Ancak siz normal bir videonuzu koyarsanız herhangi bir problem olmadan düzenleyebilirsiniz. İsterseniz bu videoları sırayla da yapabilirsiniz tabi. İlk önce mesela birinci videoyla başlarsınız. Onun donduğu yerden diğer ikincisi başlar ve üçüncüsü ve dördüncüsü olarak bitiş yaparsınız. Umarım anlatabilmişimdir. Herkese iyi günler.